Merhaba değerli arkadaşlar, Ortaokul Matematik'te kazananların adresi imthoca.com'a hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere çarpanlara ayırma konusundan gruplandırma metodunu göstereceğiz arkadaşlar. Daha önceki kısımlarda ortak çarpanı göstermiştik. Ortak çarpan parantezini almayı göstermiştik. Burada gruplandırmadan bahsedeceğiz. Arkadaşlar bu gruplandırma olayı biraz zor algılanabiliyor. Yani hani bu çarpanlara ayırmanın en zor metotlarından biri diyebiliriz. Ama olayı anlarsanız arkadaşlar aslında ortak çarpan parantezine almayla birebir bağlantılı. Şimdi ortak çarpan net olarak görülmüyorsa biz bu gruplandırma yoluna başvuruyoruz arkadaşlar. Terimleri ortak çarpan bulabileceğimiz şekilde gruplara ayırıyoruz ki kolayca daha sonra ortak çarpan parantezine alıp çarpanlarını ayıralım. Şimdi arkadaşlar yani hani şu bilgilerle tabii bunu yapmamız mümkün değil. Öncelikle özdeşliklerden sıkıntımız olmaması gerekiyor. Yani bunlarla alakalı konu anlatımlarını izlemiş, soruları çözmüş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela bundan önceki ortak çarpan parantezini almayı öğrenmeniz gerekiyor. Onu bilmeden direkt gruplandırmaya başlarsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın burada AB artı 5A artı 3B artı 15 bunu çarpanlarına ayıracağız. Şimdi baktığımızda bakın hepsi ortak değil. Yani burada ortak çarpan net olarak yok. Yani şimdi baktığınızda yani hepsinin ortak çarpanı şudur diyemiyoruz. O zaman arkadaşlar burada bakacağız. Biz burada neleri gruplandırarak ortak çarpan parantezine alabiliriz? Mesela arkadaşlar şurada deneyelim. AB artı 5A'yı 3B artı 15'i ayrı ayrı gruplara alalım. O zaman şurayı A parantezinde alsak, çünkü A'lar ortak arkadaşlar. A ortak çarpan parantezine alsak ne olur? B artı 5 olmaz mı arkadaşlar? Neden B artı 5 olmaz mı dedim? Çünkü A çarpı B AB, A çarpı 5 5A. Bakın A ortak çarpanından parantez içinde B artı 5 şeklinde bunu ifade edebiliyoruz. Yani ortak çarpan parantezini alabiliyoruz. Burada arkadaşlar 3 ortak çarpan parantezine alsak bakın. 3 ortak çarpan parantezine alsak ne var arkadaşlar orada? B var. Ne var? 5 var. Çünkü 3 kere 5 15 yapıyor arkadaşlar. O zaman bakın B artı 5'ler ortak olduğuna göre artık burada ne deriz? A artı 3 çarpı B artı 5 şeklinde bunu çarpanlarına ayırmış oluruz değerli arkadaşlar. Yani burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar gruplandıracaklarımız. Şimdi burada mesela böyle denk geldi. Her zaman denk gelmeyebilir. Yani evet, hemen ilk ikisiyle son ikisi işte gruplandırılacak diye bir şey yok. İşimize hangisi geliyorsa, kolayımıza hangisi geliyorsa yani doğruya gidecek şekilde gruplandırmamız lazım arkadaşlar. Yani ortak çarpanı bulabilecek şekilde gruplandırmak lazım. Tabi bunun için de arkadaşlar burada Daha önceki dediğim gibi hani özdeşlikleri olsun, ortak çarpan parantezini almak olsun, cebirsel ifadeler konusunda olsun. Yani iyi bir şekilde bilmek gerekiyor. Yani direkt gruplandırma deyince ya hemen alalım işte şunları şunları gruplandıralım. Hani böyle bir şey yok arkadaşlar. Biraz deneme yanılma yoluyla bol soru çözümüyle anlaşılabilecek bir konu, onu söyleyebiliriz. Bakın tekrar ediyorum. A ortak çarpan parantezini aldım. O zaman burası B artı 5 oldu. Neden? Çünkü A çarpı B olduğu için B, A, 5 çarpı A olduğu için 5. 3 ortak parantezini aldım. 3 çarpı B'den dolayı B. 3 çarpı 5'ten dolayı arkadaşlar 5. O zaman B artı 5'ler ortak olduğu için B artı 5 ortak çarpan parantezinde A artı 3 diye yazabiliriz değerli arkadaşlar. Devam edelim gruplandırma ile alakalı örneklerimize. Mx eksi ny artı nx eksi my. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Yine burada gruplandırmayı yaparken dikkat edeceğiz. Yani nasıl bir gruplandırma yapabiliriz? Kendimize bunu soracağız arkadaşlar. Mesela burada mx my, ny nx. Yani ben burada şu mx ile arkadaşlar my'yi mesela ortak çarpan parantezine alsam işime yarar mı? Kendime bunu sormam gerekiyor. Ny artı nx. Mesela burada ben bunu işte n ortak çarpan parantezine alsam işime yarar mı? Kendime bunu sormam gerekiyor. Bakın öyle deneyeceğiz. Şimdi burada çünkü mesela mx ile ny'yi mesela şu ikisini gruplandırmak işimize yaramaz. Neden? Ortak bir şey yok arkadaşlar. Mesela şurayı kapattım. İkisini gruplandırdım. Ne işime yarayacak? Hiçbir işime yaramaz. Onun için arkadaşlar burada m ve n'lerin olduğu, bakın mx ve my'yi, ny ve nx arkadaşlar gruplandırıyorum. O zaman ne olur arkadaşlar? M ortak çarpan parantezinde bakın M ortak çarpan parantezinde M ile ne çarpılmış? X çarpılmış. Daha sonra M ile ne çarpılmış? Y çarpılmış ama ne olacak? Eksi olduğu için eksi Y olacak değerli arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Buna dikkat edelim. Sonra artı N parantezinde arkadaşlar. N ile ne çarpılmış arkadaşlar? X çarpılmış. Bakın işime yarayacak şekilde yapıyorum. Hemen Y'den başlamadım dikkat ettiyseniz. Çünkü orada değişme özelliği olduğu için sıkıntı olmayacak. N'yi sonra ne ile çarpmışım arkadaşlar? Y ile çarpmışım. Y ile ama nasıl Y ile? Eksi. Çünkü buranın işareti eksi olduğu için eksi Y dememiz gerekiyor. O zaman bakın x eksi y'ler ortak hale geldi. O zaman x eksi y ortak çarpan parantezinde m artı n şeklinde çarpanlarına değerli arkadaşlar ayırabiliriz. Gerçekten arkadaşlar denerseniz bakın x çarpı m, mx, x çarpı n arkadaşlar bakın nx, eksi y çarpı m bakın eksi my, eksi y çarpı n eksi ny. Bakın hep aynı şeyleri elde etmiş oluyoruz. Yani çarpanlara ayırdığımız ifadenin doğru olup olmadığını anlamak için arkadaşlar tek tek bunları birbiriyle çarpıp kontrol edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Dediğimiz gibi bakın burada gruplandırırken hemen ilk iki son iki şeklinde yapmadık. İşimize ne yarayacaksa o şekilde gruplandırma yaptık. Devam edelim. X küp artı x kare artı 2x artı 2 eşittir Ortak çarpan parantezine alalım. Şimdi arkadaşlar bakın burada ilk gruba bakarsak x kareler nasıl? Ortak. Burada ikiler ortak. O zaman bakın böyle zaten alışacaksınız arkadaşlar. Yani soru çöze çöze hangilerini gruplandıracaksınız? Hangilerini ortak çarpan parantezine alacaksınız, alışacaksınız arkadaşlar yani. Böyle hemen kendinize ilk bakışta belki zor geliyor bu gruplandırma olayı ama yani hani öyle o kadar da zor bir konu değil. X kare parantezine aldık bakın arkadaşlar. X kare ile neyi çarparsak x küp yapar arkadaşlar? X'i çarparsak. Peki x kare ile neyi çarparsak x kare yapar? Artı 1'i çarparsak arkadaşlar. Sonra artı 2 parantezinde 2 ile neyi çarpmışız? X'i çarpmışız. 2x elde etmişiz. 2 ile neyi çarpmışız? 1'i çarpmışız. 2 elde etmişiz arkadaşlar. Dikkat ederseniz x artı 1'ler ortak. O zaman ne diyeceğiz? X artı 1 ortak çarpan parantezine aldım. X kare artı 2'yi de ne yapıyorum? Parantez içinde yazıyorum. Gerçekten x ile x kareyi çarptığımızda x küp. Bakın değerli arkadaşlar. X ile 2'yi çarptığımızda 2x. Evet. 1 ile x kareyi çarptığımızda x kare. 1 ile 2'yi çarptığımızda 2. Bakın arkadaşlar o zaman doğru bir özdeşliğini, yani özdeşliğini doğru bir şekilde yazmışız. Doğru bir şekilde çarpanlarını ayırmışız diyoruz. Bu yaptığımız metoda gruplandırma metodu diyoruz değerli arkadaşlar. Yani bakıyorsunuz işinize hangisi yarayacak? Nasıl ortak çarpan parantezine alırım da ben bunu çarpanlarına ayırırım? Kendinize bu soruyu sormanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Örneklerimizle devam edelim. Şimdi a kare b artı abx eksi ax eksi x kare ifadesini çarpanlarına ayıracağız. Şimdi değerli arkadaşlar bakın dikkat ederseniz şurada AB'ler ortak. Yani burada şunu yapabilirsiniz. Yani AB parantezini alabilirsiniz ve denersiniz. Tamam, mesela ilk önce bakalım olacak mı? Burada da mesela ne alırsınız? X parantezini alırsınız ya da eksi x parantezini alırsınız. Eksi x'ler ortak şeklinde. Bakın deneyelim arkadaşlar. AB parantezini alırsam, AB bakın gruplandırdım şöyle ikili ikili. AB parantezini alırsam ilk neyle çarpmam gerekiyor? A ile çarpmam gerekiyor. Çünkü AB'yi A ile çarparsam A kare B'yi elde ediyorum. AB'yi neyle çarparsam arkadaşlar ABX elde ederim? Tabii ki x ile çarparsam elde ederim. Daha sonra eksi x parantezini aldım arkadaşlar. Eksi x parantezini aldığımda eksi x'i neyle çarparsam eksi ax elde ederim? Tabii ki a ile çarparsam eksi x çarpı a eksi ax yapar. Hani x a da ax şeklinde yazılabiliyor. Değişme özelliği olduğu için arkadaşlar. Yani orada bir sıkıntı yok. Sonra arkadaşlar eksi x de neyi çarparsam eksi x kareyi elde ederim? Tabii ki x'i çarparsam. Yani burada artı x yazacağım. Çünkü eksi x ile x'i çarparsam eksi x kare yapıyor arkadaşlar. Dikkat edelim. O zaman bakın burada yine ne elde ettik? Ortak çarpanı elde ettik. Ortak çarpan parantezini alırsak a artı x. Diğerinde artık arkadaşlar parantez içinde yazıyorum. Bakın ab eksi x.
AB eksi x. Yani bu şekilde arkadaşlar bunları gruplandırdığımız takdirde rahatlıkla çarpanlarına ayırıyoruz. Zaten ortak çarpanı yakaladığınızda doğru yoldasınız demektir. Eğer öyle bir şey olmazsa bilin ki yanlış gruplandırmışsınız. Tekrar denemeniz gerekiyor. Gelelim diğer örneğimize. AX artı BX artı AY artı BY artı AZ artı BZ. Arkadaşlar dikkat ederseniz bakın burada zaten size gruplu olarak verilmiş aslında. AX artı BX mesela x parantezine alınacak. AY artı BY y parantezine alınacak. AZ artı BZ z parantezine alınacak. Bakın alalım. X parantezinde x'i neyle çarpmışsın? A ile çarpmışsın. AX elde etmişsin. X parantezinde ne oldu arkadaşlar? B oldu. Neden? X çarpı B BX. Bakın devam ediyorum. Y parantezinde A artı B. Neden? Y çarpı A AY, Y çarpı B BY arkadaşlar. YB BY diye yazılabiliyordu hatırlarsanız. Burada da arkadaşlar Z parantezinde A artı B yine. Neden? Z çarpı A, AZ, Z çarpı B arkadaşlar BZ, yani ZB, BZ olarak yazılabiliyor. Tekrar tekrar söylüyorum özellikle. Bakın ne oldu arkadaşlar? A artı B'ler ortak oldu. O zaman biz bunu ortak çarpan parantezine artık ne yapabiliriz? Alabiliriz. Zaten gruplandırmadaki amacımız arkadaşlar ortak çarpan parantezine almak. O zaman ortak çarpan parantezine aldığımızda A artı B'yi neyle çarpıyoruz? X ile çarpıyoruz. Sonra Y ile çarpıyoruz. Sonra Z ile çarpıyoruz arkadaşlar. O zaman ortak çarpan parantezinde A artı B ortak çarpan parantezinde X artı Y artı Z'dir. Bakın gerçekten A ile X'i çarpıyoruz. AX elde ediyoruz. A ile Y'yi çarpıyoruz. Arkadaşlar AY'yi elde ediyoruz. A ile Z'yi çarpıyoruz. AZ'yi elde ediyoruz. B ile X'i çarpıyoruz. BX'i elde ediyoruz. B ile Y'yi çarpıyoruz. BY'yi elde ediyoruz. B ile Z'yi çarpıyoruz. BZ'yi elde ediyoruz. Bakın gerçekten o zaman doğru bir şekilde arkadaşlar bunun çarpanlarını ayırmış olduğumuzu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, son örneklerimizle bu videomuzu burada noktalayacağız. X üzeri 4 artı 2x küp artı 7x artı 14 ifadesinin çarpanlarına ayrılmış hali. Şimdi baktığınızda direkt ortak çarpan görülmüyor arkadaşlar. O zaman ne yapacaksınız? Bunları gruplandıracaksınız. Bakın ilk ikisiyle son ikisini bir gruplandıralım. Çünkü benzerlikler var arasında. X küp parantezini alırsak arkadaşlar, x küp parantezini aldığımızda x küpü neyle çarparsak x üzeri 4 yapar? X üzeri 1 ile çarparsak, yani onu direkt x olarak yazabiliriz. Artı x küpü neyle çarparsak 2x küp olur arkadaşlar? 2 ile çarparsak olur. Artı burada 7'ler bakın ortak olduğu sırıtıyor zaten. 7 parantezini aldığımızda değerli arkadaşlar ne olacak? 7 çarpı x. Sonra bunu 14 elde etmek için 2 ile çarparız. Ne olur? 7 kere 2 14 olmuş olur. Bakın dikkat edin, x artı 2'ler ortak oldu. X artı 2'ler ortak olduğuna göre değerli arkadaşlar x artı 2 ortak çarpan parantezinde ne var dışarıda? X küp artı 7 var. Onu da parantez için alıyorum. X küp artı 7 şeklinde yazıyorum. Bakın gerçekten x ile x küpü çarptım, x üzeri 4. X ile 7'yi çarptım 7x. 2 ile x küpü çarptım 2x küp. 2 ile 7'yi çarptım 14. Yani bu şekilde çarpanları ayırdığınız ifadenin doğru olup olmadığını dediğim gibi kontrol edebilirsiniz değerli arkadaşlar. AX artı AY artı A artı A artı X artı Y artı 1 eşittir ifadesini Çarpanlarını ayıralım. Şimdi baktığımızda değerli arkadaşlar dikkatli olmamız gerekiyor. Yani burada ne yaparak biz çarpanlara ayırmalıyız? Şimdi bakın burada çoğu yapılan hatayı söyleyeyim arkadaşlar. Direkt burada hemen ax artı ay olduğu için hemen a parantezinde x artı y olarak alıyor. Tamam, burada da bir x artı y var ama a artı 1'i ne yapacaksın? Yani kendine bu soruyu sorman lazım. Yani aldığın gruplandırma doğru olması lazım. Hemen ilk başta bunu gruplandırdım. Bakın doğru şeyi elde etmedim görmem gerekiyor. Yani bunu gruplandırdığımda a parantezinde x artı y, tamam burada x artı y var ama a artı 1'i ne yapacağım? Bunu sormam gerekiyor. Yani onu ortak çarpan parantezinde o zaman alamıyorum. O zaman alabilecek şekilde yapmam gerekiyor. O zaman ben şunu deneyeceğim arkadaşlar. AX ile x'i gruplandıracağım. AY ile y'yi gruplandıracağım. A artı 1'i de ayrıca yazacağım arkadaşlar. AX ve x bakın. Arkadaşlar x parantezine alırsam, x parantezine aldığımda ne olur? A artı 1 olur. Neden? X çarpı A, AX, x çarpı 1 arkadaşlar ne olur? X olur. Devam ediyorum arkadaşlar. Y parantezine alırsam bakın ne oluyor arkadaşlar? A neden? Y çarpı A, A, Y sonra artı 1 oluyor arkadaşlar. Neden? Y çarpı 1 bakın Y'yi elde ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar sonra. Ne var? A artı 1. Şimdi A artı 1 dediğimde arkadaşlar bunda ne yaparım? 1 ile çarpılıyormuş gibi düşünebilirim arkadaşlar. Böyle bir şey yapabiliyorduk hatırlarsanız. Şimdi arkadaşlar 1 çarpı A artı 1 yapmamın sebebi şu. Yani bunların hepsini A artı 1 ortak çarpan parantezine alabilmek. Bakın bunu yaptım. Şimdi A artı 1 ortak çarpan parantezine aldım. Değil mi? Dışarıdakileri yazıyorum. X, Y ve 1. O zaman ne diyeceğim? X artı Y artı 1. Yani A artı 1 ortak çarpan parantezinde X artı Y artı 1. Bakın gerçekten doğruluğunu kontrol edersek A çarpı X AX, A çarpı Y AY, A çarpı 1 A, 1 çarpı X X, 1 çarpı Y Y, 1 çarpı 1 1. Gerçekten bakın doğru şekilde bunu çarpanlarına ayırdığımızı söyleyebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, burada gruplandırma metoduyla çarpanlara ayırmayı noktalıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Facebook'tan videolarımızı paylaşmayı, Twitter'dan takip etmeyi ihmal etmeyin. Bir dahaki dersimizde görüşünceye kadar hoşça kalın.